Merhaba değerli izleyenler. Huzurlu Tomurcuklara hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz de sıcaklarla uğraşıyoruz bakalım. Bitkilerimizi korumaya çalışıyoruz sıcaktan. Bugün size çilli begonyamı göstermek istedim tamamen. Şu annesi, şu yavrusu, boyu uzadı bayağı. Geçen yıl dikmiştim fide halinde. Bu sene bu kadar uzadı. Yavru olan geçti. 3 kök var burada. Hani şu ikisi yavrusu, şu da annesi olmak üzere 3 tane. Şurada çilli begonyam var. Anneler kısa kalıyor, yavrular uzuyor. Böyle şu şekilde arkadaşlar. Şuradan bir yavru daha verdi. O da uzayacak inşallah. Büyüyecek. İçerideydi. Bir ay kadar oldu. Dışarı aldım. Yaprak aralıkları fazlaydı içeride. Güneş ışığı almadığından dolayı balkona çıkardım ama burada da gölgede, yarı gölge yer olmadığından gölgeye koymayı tercih ettim. Çünkü güneşten yaprakları yanacaktı. Yapraklarının yanmasını istemediğimden dolayı gölgeyi tercih ettim. Sizler eğer bahçeniz varsa ağaç altlarında çok güzel gelişir. Ağaç gölgesinde böyle yapraklarının arasından süzülüp gelen güneş de çok güzel gelişeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Aydınlık yerleri seviyor begonyalarımız. Havadar ortamı seviyor. Toprak olarak ben birazcık bahçe toprağına, daha doğrusu orman toprağına dere kumu karıştırdım ve bunun içerisine yanmış hayvan gübresi koyarsak o kadar mutlu olacaktır ki begonyalarımız çok güzel gelişip bizi de mutlu edecektir. Saksısı biliyorsunuz delik olmalı. Tabii ki sukulent ve kaktüsleri suladığımız gibi çokça sulamamalıyız. Parmağımızı daldırıp toprağına 2 santim olacak şekilde, eğer kuruysa sulayalım. Kuru değilse sulamayalım. Köklerinin çürümesine sebep olabiliriz. Çoğaltmak için de dallarını kullanıyoruz. Dallarından Nisan ve Mayıs aylarında koparıp suda köklendirirsek çok çabuk bir şekilde tutacaktır begonyamız. Evet arkadaşlar, bitkiyi balkonda bakıyorsak yarı gölge yerler tercih ediyoruz. Bunlar benimkiler böyle güzelce büyüdüler. Anlatacak bir şey yok aslında. Hani sulamasına dikkat edersek, ışığına dikkat edersek, toprağını düzgün seçersek begonyalar bizi mutlu edecektir. Kendisi de mutlu olacaktır. Bakın benimkiler coştukça coştular. Sadece çiçek vermesini bekliyorum. Bakalım ne zaman verecek çiçeğini çok merak ediyorum. Sizlerle çiçekli hallerinde paylaşacağım inşallah verdiğin zaman. Ben de mutlu olacağım tabii çiçek verdiğinde.
Sizler de görünce mutlu olacaksınız. Çiçek videoları izlemekten mutlu oluyorum. Begonyamı da bu şekilde gösterip sizlerin de mutlu olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle tam alayım istedim ama geriye fazla gidemiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Hoşça kalın.